Merhabalar, ben Cem Kaya. Bu videoda bir kliple İngilizce öğreneceğiz.
We're making two billion, billion, kissing my ass.
Klipler, röportajlar ve bu gibi içerikler sayesinde bağlam içinde kelime öğrenirsiniz. Gerçek aksanları ve tonlamaları duyarsınız. Kitaplarda göremeyeceğiniz espriler, üst üste binen konuşmalar ve ileri seviye kullanımları keşfedersiniz. Öncelikle klibi izleyeceğiz ve sonra cümle cümle analiz yapacağız. Ardından ne kadar öğrenmişiz bunu görebilmek adına klibi bir daha izleyeceğiz. Bu dersin ayrıntılı açıklaması ve çalışma dokümanı P D F halinde kanal üyelerine özel olarak hazırlanmıştır. İngilizcem Plus ve İngilizcem Double Plus üyelerine özel olarak ise bu videoda öğrendiklerinizi test etmek amaçlı online bir quiz mevcut. Videonun açıklamalar kısmında ve topluluk sekmesinde ayrıntıları görebilirsiniz. Hazırsanız sahneye dalalım ve İngilizcenin gerçek hayatta nasıl kullanıldığını beraber görelim.
We're making a fortune with tariffs, two billion dollars a day. Do you believe it? I was told two billion dollars a day. You know, I get hit by the press about tariffs. We're making two billion, billion. This isn't thirty-five million, that's peanuts. two billion dollars a day. And then they say, gee, they don't know. You know, this is only the enemy can be talking this way. In addition, we have a lot of countries coming to see us. They want to make a deal. And, uh, we're doing, we're doing things that nobody's ever even thought about. I'm telling you, these countries are calling us up, kissing my ass. They are, they are dying to make a deal. Please, please, sir, make a deal. I'll do anything. I'll do anything, sir. We're making a fortune with tariffs, two billion dollars a day. We're making a fortune with tariffs, two billion dollars a day.
Gümrük vergileriyle servet kazanıyoruz. Günde iki milyar dolar. Make a fortune, servet kazanmak, köşeyi dönmek demek. Genellikle hızlı veya beklenmedik büyük kazançlar için kullanılır. El yapımı mum satarak servet kazandı diyeceksiniz mesela. He made a fortune selling handmade candles online diyebilirsiniz. Tariff veya çoğul hali tariffs, gümrük vergisi demek. Ekonomi haberlerinde sıkça duyulur. Hükümet ithal çeliğe uygulanan gümrük vergilerini artırdı demek için the government increased tariffs on imported steel diyebilirsiniz.
Do you believe it? I Do you believe it?
Do you believe it?
I
Buna inanıyor musunuz? İnanabiliyor musun? Konuşmacı burada bir şeyi abartılı, şaşırtıcı ya da etkileyici bir şekilde söyledikten sonra Karşısındakinin de aynı şekilde şaşırıp hayran kalmasını bekliyor. Yani bu bir retorik soru. Gerçekten cevabı merak etmekten çok etkileyiciliği artırmak için kullanılır. Mesela bunun başka halleri: Can you believe that? Unbelievable, right? Sounds crazy, doesn't it? Burada aslında ben sizin cevabınızı merak etmiyorum ama sizi yakalamak, sizi de bu şaşırtıcı durumun içine çekmek için bu ifadeleri kullanıyorum ve bu soruları soruyorum.
I was told two billion dollars a day. two billion dollars a day. I was told two billion dollars a day.
Bana günde iki milyar dolar olduğu söylendi. Burada pasif, yani edilgen bir yapı kullanmış. I was told, bana söylendi. A day, günde demek. Ama nasıl bir günde ona bakalım. Mesela günde üç fincan kahve içer diyeceksiniz. She drinks three cups of coffee a day diyebilirsiniz.
You know, I get hit by the press about tariffs. You know, I get hit by the press about tariffs.
Biliyorsunuz basın beni gümrük vergileri konusunda eleştiriyor. You know, bir filler, yani bir doldurgaç diyorum ben buna kendimce. Bu benim uydurduğum bir kelime. Siz de öyle diyebilirsiniz. Yani ne olacak? Doldurgaç bunlar. Mesela cümleyi doldurmak için kullanılıyor. Söyleyecek bir şey bulamıyorsunuz. Araya yapıştırıyorsunuz doldurgacı. You know, bilirsin ya, hani veya yani demek. Konuşma içinde duraksama veya düşünme sırasında kullanılır ve bir anlam taşımaz. Mesela bir şeyden bahsediyorsunuz. Anlatması zor, bilirsin ya demek isteyeceksiniz. It's hard to explain, you know dersiniz. Get hit by someone burada metaforik anlamda kullanılmış. Eleştiri almak, saldırıya uğramak demek ve genelde sözlü olarak saldırıya uğramak. Yani fiziksel olarak oradan biri gelip böyle laps diye vurmuyor size. Burada tabii Trump'ın kullandığı bağlamda fiziksel olarak bir şeyden bahsetmiyor. Ancak fiziksel anlamda da kullanılabilir. Mesela he got hit by a ball derseniz yani top ona çarptı demek. Yani top tarafından saldırıya uğradı denmez de. Mesela son kitabından sonra eleştirmenlerin hedefi oldu diyeceksiniz. Tabi burada fiziksel bir saldırı yok. Bunu bağlamdan çıkarıyoruz. She got hit by critics after her latest book diyebilirsiniz. Press, basın veya medya demek. Ve bu kelime hem gazetecileri hem de medya kuruluşlarını ifade eder. Basın konferansta zor sorular sordu diyeceksiniz. The press asked tough questions at the conference demeniz gerek.
We're making two billion, billion. We're making two billion, billion.
Biz iki milyar dolar kazanıyoruz.
This isn't thirty-five million, that's peanuts. This isn't thirty-five million, that's peanuts.
Bu otuz beş milyon dolar değil. O devede kulak. Peanuts biliyorsunuz fıstık, yer fıstığı demek. Burada ise deyimsel bir anlamda kullanılmış. Devede kulak çok az para demek. Yani dediğim gibi gerçekten yer fıstığı anlamına da gelir ama deyimsel anlamda küçümseyici kullanılır. Maaşıyla karşılaştırıldığında o prim devede kulaktı. Yani çok küçüktü. Compared to his salary, that bonus was peanuts.
And then they say, gee, they don't know. And then they say, gee, they don't know.
Sonra da diyorlar ki vay be, ne olduğunu bilmiyorlar. Gee, vay be, vay canına demek. Jesus yani Hazreti İsa kelimesinin hafifletilmiş bir versiyonudur. Şaşkınlık veya hayret anlatır. Birçok filmde ve dizide de göreceksiniz. Oh Jesus, Jesus, vay canına anlamında kullanılır. Burada Gee diyerek Trump vay be veya vay canına ifadesini vermek istemiştir. Vay be, seni burada görmeyi beklemiyordum. Gee, I didn't expect to see you here.
Oh, you know, this is only the enemy can be talking this way. Oh, you know, this is only the enemy can be talking this way.
Biliyorsunuz ancak düşman böyle konuşabilir. Şimdi burada cümlede bir dil bilgisi hatası var. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı da olsanız Cem Hoca affetmez. Sizce buradaki hata ne ve bu hata nasıl düzeltilebilir? Yorum kısmına cevaplarınızı bekliyorum. Üyelere özel çalışma dokümanında da bununla ilgili ayrıntılı bir açıklama mevcut. Enemy, düşman. Sadece konuştuğu için ona düşman gibi davrandılar. They treated him like an enemy just for speaking out.
In addition, we have a lot of countries coming to see us. In addition, we have a lot of countries coming to see us.
Ayrıca bizi ziyarete gelen birçok ülke var.
They want to make a deal. They want to make a deal.
Bir anlaşma yapmak istiyorlar. Make a deal, anlaşma yapmak. Bir anlaşma yapalım ve parayı paylaşalım. Let's make a deal and split the money.
And uh, we're doing we're doing things that nobody's ever even thought about. And uh, we're doing we're doing things that nobody's ever even thought about.
Ve kimsenin aklına bile gelmemiş şeyler yapıyoruz.
I'm telling you, these countries are calling us up. I'm telling you, these countries are calling us up.
Size söylüyorum, bu ülkeler bizi arıyor. I'm telling you. Sana söylüyorum bak. Gerçekten diyorum. Anlamına gelen bir filler. Neydi filler? Doldurgaç. Duyguyu veya vurgu yapmayı artırmak için kullanılır bu ifade. Sana söylüyorum, buranın pizzası efsane. I'm telling you, this place has the best pizza. Çok popüler bir kalıptır ve günlük hayatta çok yaygın bir şekilde kullanılır.
Kissing my ass, kissing my ass.
Kıçımı yalıyorlar. Bu tabii kaba bir ifadedir. Yalakalık yapıyorlar olarak daha hafif bir şekilde ifade edilebilir. Kissing my ass, yağcılık yapıyorlar, yalakalık yapıyorlar demek. Yani kıçımı yalıyorlar demek. Bir de bunun adjective yani sıfat hali var. Kiss ass. Direkt bir kişiden bahsedeceksiniz. Mesela diyeceksiniz ki bu yalakanın önde gideni, he's a kiss ass diyebilirsiniz. Örnek bir cümleye bakalım. İşte tam bir yalaka. Sürekli patrona iltifat ediyor. He is such a kiss ass at work. Always complimenting the boss. Kiss ass, yalaka, kıç öpücü de diyebiliriz yani.
They are dying to make a deal. They are dying to make a deal.
Bir anlaşma yapmak için can atıyorlar. Die to do something. Bir şeyi yapmaya can atmak. O yeni filmi görmek için can atıyorum. I'm dying to see that new movie.
Please, please, sir, make a deal. Please, please, sir, make a deal.
Lütfen efendim, bir anlaşma yapın.
I'll do anything. I'll do anything, sir. I'll do anything. I'll do anything, sir.
Her şeyi yaparım. I'll do anything. Her şeyi yaparım demek. O işi almak için her şeyi yaparım. I'll do anything to get that job.
We're making a fortune with tariffs, two billion dollars a day. Do you believe it? I was told two billion dollars a day. You know, I get hit by the press about tariffs. We're making two billion, billion. This isn't thirty-five million, that's peanuts. two billion dollars a day. And then they say, gee, they don't know. You know, this is only the enemy can be talking this way. In addition, we have a lot of countries coming to see us. They want to make a deal. And, uh, we're doing, we're doing things that nobody's ever even thought about. I'm telling you, these countries are calling us up, kissing my ass. They are, they are dying to make a deal. Please, please, sir, make a deal. I'll do anything. I'll do anything, sir.
Bu videoyu beğendiyseniz ve teşekkürler Cem Hocam demek istiyorsanız beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her bir beğeni ve yorum benim daha fazla insana ulaşmamı ve daha çok insana yardımcı olmamı sağlıyor. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.